Merhaba arkadaşlar. Vietnam Da Nank'ta dün hostele geldim. Hostelime yerleştim. Yolumun üzerinde bu şehir vardı. Çok turistik bir şehir. Gelir gelmez de bir sürü insanla tanıştım. Bunlardan biri de Benjamin. Bu arada Ruslar çok yaşıyor burada. Vietnam'da bu şehirde de çok yaşıyor. Benjamin sabah birlikte denize gidelim dedi. Şimdi Benjamin'le denize gidiyoruz kahvaltıdan önce. Ondan sonra bir arkadaş daha var, Levi diye. Onu da sizinle gün içinde tanıştırırım. Hep beraber Türk kahvaltısı yapacağız. Evet, 40 gündür Vietnam'dayım. İlk defa denize gireceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu arada Benjamin de bisikletle geziyor. Bayağı bir dünyayı gezmiş adam. Sabah erken kalkamadık tabii. Sabah erken deniz güzel olur. Dünün yorgunluğu, saat 8'de kalktım. Şu anda saat 8.30. Dalga var. Sadece girip çıkmayı düşünüyorum. Deniz temiz görünüyor. Ama bayağı bir 40-50 metre açıldıktan sonra derinleşiyor. Bir de dalga var zaten. Dalgalar küçük olsa da bayağı insanı etkiliyor. Kameram da ıslandı. İnşallah bir şey olmaz. Burası Da Nang şehir merkezini görüyorsunuz. Karşıda binalar. Sahil. Benjamin oradan el sallıyor. Bu sefer ıslandık, yeter, çıkalım. Ama kum sevenler için kumu güzel. Ben kum sevmiyorum zaten. Çakıllı sahil daha çok hoşuma gidiyor. Ayrılıyoruz. Arkadaşlar bakın. Bunlar Vietnamların kullandığı tekneler. Yüz yuvarlak.
Gövdesi plastikten yapılmış. Üstü böyle hasırla örülmüş. Bakın burada tamamen plastik olanı var. Daha doğrusu evet plastik. Ağları içeride. Bisikletlerimiz ileride. Gidelim. Problem. Sorry, I forgot your name.
Эдуард.
Arkadaşlar sabahleyin geldim. Yumurta kaynatacağız. Edward arkadaşımıza dedim nasıl yapacağız? Edward arkadaş dedi ki şu kettle'da yumurta kaynatabiliriz. Ama kaynadıktan, çıt sesi geldikten sonra 2-3 defa kapatıp tekrar çalıştırmamız lazımmış. Thank you, Edward. Evet arkadaşlar. Rus arkadaşımızla kahvaltı yapıyoruz. Bir kişi daha bekliyorduk, Levi. O da denize gitmiş, daha gelmedi. Benjamin kafasına yumurtayı çatlatıyor.
А чё вы не полили холодной водой?
Balımızı koyduk, yumurta aldık.
Лили?
Не.
Bu da her zaman yediğim muhallebi gibi olan şey.
Нет, не чистится? Плохо чистится?
Угу.
Ekmeğimiz var. Çayımızı pişirdik.
Надо помыть больше.
Не знаю, нормально, хорошо почистил.
Video hazırlıyorum arkadaşlar.
Видишь, не прилипает.
Evet. Evet, hostelde birinci günüm. Video editledim. Çalıştım. Bu arada Hintli bir arkadaşla tanıştım.
Hi, hello.
Kendisi de Hintli. Birbirimizi çok sevdik. Beni Hindistan'a tekrar bekliyor. Bu arada benim Rus arkadaşım Benjamin.
Че, ангелов Вот ангелов где там встреча ангела.
Ben sabah kahvaltı ısmarladım onlara. Benjamin de bugün Rus çorbası yapıyor.
Ты встречал ангела?
Burada gördüklerinizin hepsi Rus arkadaşlar çoğu.
Встречал ангела?
Benjamin, this Russian soup.
Yeah. Yeah. Борщ, борщ, you know борщ?
Borş. Ha. İsmi borşmuş. Potato.
Potato.
Me.
This important, this.
What is this?
No, this.
Esas önemli olan nedir diyor bakalım.
This.
What is this?
You don't know?
Narmış ya. Ha, okey.
You understand? Red, red.
Arkadaşlar koca bir narı atmış ya içine. Esas önemli olan bu diyor. Bu Rus çorbasıymış. Again, again name. Soup name.
Борщ.
Boş. Bugün misafirleri varmış, onun için yapıyor. Beni de davet etti. The important this.
Yeah.
Arkadaşlar ya kusura bakmayın. Nar değilmiş. Ne narı ya? Pancarmış.
Sweet. Sweet. Yani evet. Pancar gibi bir şey. Pancar bu. Potato Russian name kartol.
Картошка.
Kartoşka ha. Evet, çorbamız pişince biz de yiyeceğiz. This beef, this meat, he?
No, no, no. Something like beef, but not beef.
Hı hı. Evet.
Like this also go.
Onların yemeklerinde vazgeçilmeyen şey lahana. Lahanayı da şimdi doğrayıp atacak içine. Bu hostel iyi bir hostel değil. Ben arkadaşların tavsiyesi üzerine geldim. Yani doğru düzgün bir mutfağı bile yok. Gerçi buralar ucuz. İnsanlar pek yemek yapma ihtiyacı duymuyor. Dışarıdan yiyorlar ama yine de oturacak yer, doğru düzgün bir yer yok. Mutfak desen yine öyle. Sabahleyin şu kettle'da yumurtaları kaynattık. Çorbamız, yemeğimiz olunca yine size göstereceğiz. Daha çantalarımı bile boşaltmadım. Şimdi şu çantaları boşaltıp yatağımın üst katına koyayım. Arkadaşım Benjamin hostelde yemek yapmaya devam ediyor. Ben de içecek bir şeyler almak için çıktım. Size sahili göstereyim dedim. Gerçi sabah denize girerken görmüştünüz. Şöyle daha geniş bir açıyla şey yapayım. Göstereyim. Burası ucuz bir yer. Çok ucuz bir yer. Hosteller fiyatı 3-4 dolar, 5 dolar. Normal otellerde 10 dolarla 30 dolar arası. Ama en iyi otelde bile kalsanız burada 5 yıldızlı günlük 50 dolar. Burası sürekli yaz zaten. Her zaman denize girilebiliyor.
Turistler. Deniz gördüğünüz gibi dalgalı ama sörf, deniz sporları yapmak için bazı deniz sporları uygun. Millet denizin ortasında yürüyor. Pek yüzülecek gibi değil. Bayağı uzun bir sahili var. Sanırım kendi dün gelirken sahilin başından geldim. Yani en az 10-15 kilometre var diye düşünüyorum. Şuraymış. Bisiklet buradan gidiyor. Burası da genelde oteller bölgesi. Bu yapılan hepsi otelmiş. Şimdi fark ettim. Buradaki bu otel yeni yapılıyor. Şurada büyük bir otel var. Tuğray'ın diye. Bir meydana geldik. Devam edelim mi? Biraz daha gidelim. Bunlar beachlerdeki kafeler, restoranlar. Biraz buranın yakından gidelim. Görün diye geliyorum. Fiyatlara şöyle uzaktan bakıyorum. İçecekler Türk parasıyla 60 lira, 70 lira. Normal fiyatlara da kafelerdeki yemek fiyatlarına da bakarız şimdi. İsterseniz bir tanesini beraber inceleyelim. Şurada inceleyelim. Arkadaşlar kahvaltı menüleri Türk parasıyla söyleyeceğim. 90 liradan başlıyor. 120 liraya kadar. Yemekler yanında içecekleri de geliyor. Onlar 300-350 lira. Ama böyle bambiler var içecekle beraber. Bizim Türkiye'de yediğimiz tostlar ama içinde daha güzel şeyler var. Bambileri mesela 100-150 liraya yiyebiliyorsunuz içecekle beraber. Yani yine 90 liraya içecek var, yiyecek var. Yani fiyatlar burada 90 lirayla 300 lira arası değişiyor. Maksimum 300 lira. 300 liralık gelen yiyeceğin içinde de içecekler de dahil. Bilardo çok yaygın olduğunu söylemiştim. İsterseniz biraz şuranın içine bakalım beraber. Kalsın 2 dakika şeyimiz, bisikletimiz. Bakın ufak çocuklar bile bilardo oynuyor burada. Ama bunlar turist.
Yabancı turistler burada yiyip içiyorlar. Avrupa'da bir kafe fiyatına burada yemek yiyebiliyorsun. Bir kahve fiyatına. İşte arkadaşlar gayet güzel bir ortam, güzel bir manzara. Karşıda deniz, Güney Çin denizi. Biz de düneyin şu dağlardan indik. Şu dağa tırmanmıştık. Bir önceki videoyu izlerseniz. Vietnam'da köylerde falan gezerken de her tarafta bir çalışma, bir inşaat, yapılaşma olduğunu söylemiştim. Özellikle villa türü evler yapıyorlar. Şehir merkezlerinde de yine aynı çalışmayı gördüm arkadaşlar. Dün giderken de bir sürü otel gördüm yeni yapılan. Bunlar da bakın 3-5 tane otel. İleride de var. Artık otel mi, yaşam alanları mı bilmiyorum. Hepsi yeni yapılmış, yapılıyor. Bakın arkadaşlar, Vietnam'da ahşap işleri, masalar özellikle nasıl olduğunu söylemiştim size. Böyle değişik şekillerde yapıyorlar. Bakın burada da taştan. Yine Beach Park'ta böyle büyük kafeler değil de büfelerdeki fiyat menülerini size söyleyeyim. Orada da Türk parasıyla 50 liradan başlıyor. 120 liraya kadar yiyebiliyorsunuz yiyecek. İçecekler de 30 liradan başlıyor 80 liraya kadar, 60 liraya kadar. Biraz da şu sahilden gidelim. Evet, deniz dediğim gibi bir 50 metre açılıyorsun, ondan sonra derinleşiyor ama aileler, çocuklar için ideal. Hemen kıyıda havuz gibi yüzer çocuklar. Şu beyaz, şu beyaz,
God bless Russia. No, Ukraine. I don't know. What is borscht is Ukrainian or Russian?
şu beyaz şeyi ekledi.
Да там, блядь, попробуй разбери, типа.
Rengi değişti.
А ты откуда? С России или?
Российские щи.
А? Да, это украинский.
Да мне кажется, и там, и там всегда ели больше.
А ты с России, с Украины?
Не.
Я с России, да.
Evet, rengi değişti.
Откуда?
С Питера.
Her neyse.
Окей. Молодец. Ну что, попробуем.
Biber ekliyor. Ben de mi alsam biber?
Да, приятного аппетита, господа. Бон аппетит.
Pepper. Yani salt.
Классный.
Salt. Tuzmuş.
Хороший, не? Командир.
Сейчас попробуем.
Вот.
М? Будет у нас карьера у меня в борще.
Смотри, а ты...
Evet.
Балдеж.
Pineapple. Apple pie.
He?
Apple pie, pineapple, apple pie.
Ананас.
You don't know?
Ha, ananas.
<laughs>
Philip söyledi, yemekten sonra meyve getirdi de. Yemeği yapan arkadaşımız ananasmış. Bir tane alalım.
Нифига себе, вот это да. Интересно как?
Что именно?
А?
Что именно?
Ну, как вы программируете сейчас?
А. Ну да, но там есть
Просто...
Benjamin.
проблемы. Сейчас очень модно, типа, очень много чуваков, которые как бы никак не связаны с программированием в своей жизни, как бы
Bu arada Benjamin annesi İsrailli.
А, я имею в виду...
залетают, да, и начинают таким образом через агента, ну, типа, делать какие-то приложухи.
İsrail'de yaşıyor. Kendisi Japonya'da yaşıyor. Uzun zamandır da buraya takılıyor.
И, ну, как бы их запускать. Но там есть прикол. Окей.
Yemek yendi, meyve yendi. Şimdi bu Ruslar çok uzun süredir buralarda yaşıyorlar. Pandemiden beri yaşayan var. Benjamin'le arkadaşı Philip de alışmış. Philip kendine tukluk almış. Philip, tukluk.
Oh, Thuốc Lào.
Tuklao. Tuklao almış, tuklao içiyor. Daha önceki videolarımızda söylemiştik. Bunu kullanıyorlar onlar. İşte tütünü buraya koyuyorlar. Şuraya. Buradan çekiyorlar. Bizdeki nargile gibi. Biraz da pipoya benziyor.
Ну что, давай на завтра, может, на два договоримся, да?
First time when I saw it, I thought like they're smoking weed to this, but <laughs> and like everywhere in Hanoi, like everywhere on one street you can meet like each 10 meters <laughs> coffee and thuốc lào. <laughs>
Evet, her yerde olduğunu söylüyor. Vietnam'da ben de alıştım diyor. Evet, akşamı ettik hostelde. Şimdi Benjamin ve Edward'la sabah kahvaltı yaptığımız arkadaşlar. Vietnam'ın Da Nang sokaklarında, hostele yakın bir yerlerde gidiyoruz. Acele acele gidiyorlar. Nereye gidiyoruz dedim. Benjamin bekle dedi. Bu gezdiğimiz yerler aslında Da Nang'ın merkezi değil.
Серьезно, для счастливых мужчин. Запись, блядь, это не.
Sahil şeritleri. Sahil şeridinin bir arka sokağındayız. Bir arka caddesindeyiz. Daha çok otellerin, spa merkezlerinin, masaj salonlarının olduğu yer. Şehrin merkezi buradan 5 kilometre daha kuzeyde kalıyor.
Смотри, кофе круто. You see? Круто.
Buraya geldik. Ücretsiz bir şey dağıtıyormuş.
Yeah.
Lemon juice. Limon suyu. Burada ücretsiz yiyecek varmış.
No, it's vodka.
Buna mı geldiler acaba? Vallahi bilmiyorum. Free.
Free.
Tanıtım için ızgara yapıyorlar. Limon suyu ve şu ızgaralardan veriyorlar. Biz de bir tane alalım.
Bunun için acele ediyorlarmış. Burada ücretsiz sigara olduğu için. Benjamin free.
Free.
Ha.
Communism. In Vietnam is communism, you know?
Ha.
Everything free. Vietnam is communism.
Mısır da ızgaraya atıyorlar. No. Daha olmamış mısır.
Yeah, it's a birthday of six year.
Evet, Benjamin bizi buraya getirdi. Arkadaşı burada, Rus arkadaşı müzik yapıyormuş. Sahneye çıkacak.
A buck, a buck, a buck, a Billy Boogie.
Prova yapıyor.
All right. Yeah. Hello. <laughs> Check 1, 2. Yes. Oh, yeah. Check 1, 2. Yeah. Check 1.
Evet, kazandık. Bilardomuzu da oynadık. Artık vedalaşma zamanı. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Takipte kalın. Hoşça kalın. Sizi müzikle baş başa bırakıyorum.
Suit me. 'Cause I am a truck driving man. So pour me another cup of coffee.